Arkadaşlar, bugün sizlere kendi oyununuzu yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Game Maker diye bir sitemiz var. Game Maker abi. Evet abi. Oyun seçenekleri var. O oyun seçenekleri var. Şu hiçbir şey yapamaz. Gözüküyor. Dur. Evet. Ben voleybol oynamak istiyorum. Burada şey oluyor. Zemin rengi falan seçiyorsun. Uygulama adı. Voleybol Reis. Voleybol Reis. Create app diyoruz. Bakın burada istiyorsunuz. Burada hesap oluşturacaksınız. Benim zaten hesabım vardı. Sonra bakın şu köşede download var. Değil. Evet, şu aşağıda download. Bu download'a basıyoruz. Yukarıda da complete diyor bakın. Onun dolmasını bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bu arada bunu abone olmayı unutmayın. İlk çekim. Sağ. Ha. Evet, hadi bakalım. Şarjım çok az, o yüzden hızlı bitirmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. %100 oluyor arkadaşlar. Loading diyor. Loading yükleniyor. Bak üstte de zaten your app building diyor. Sizin oyununuz inşa ediliyor diyor. Evet arkadaşlar. Download butonu çıkıyor. Bakın burada. Ona basıyoruz. Seçiyoruz. Chrome'u seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın aşağıda tamam. Ona tamama basıyoruz. Sonra yukarıda bakın indirme. Şimdi indirilmeye başlıyor. Oyunumuzun ismi Voleybol Reis. Bakın Voleybol Reis HPK. Evet. Daha çok oyun yapabilirsiniz. Ben sadece bir örneğini gösterdim. Evet arkadaşlar. Ben bundan önce bir sürü oyun yapmıştım. Site bile yaptım kendime. Bakın Engin Ata ben yaptım. Engin Atak. Basketball Rice. Ondan sonra Ghost House. Onu da ben yaptım. Oyuncuyuz. Benim sitem. Nerede lan? Bir dakika. Heh. Tıklıyorum. Oyuncu sitem geliyor. Gördüğünüz gibi site geliyor. Şimdi oyunumuzun çalışması için Tıklıyoruz. APK aç. Bunu kuruyoruz arkadaşlar. Yükleniyor, yükleniyor. Temizle. Aç'a basıyorsunuz. Ve oyunumuz hazır. Open data diyor. Evet. Computer vs Computer You. Kendiniz oynamak istiyorsanız You vs Computer seçiyorsunuz. Bakın bu böyle iğrenç bir şey işte. Böyle. En ezik oyunu bu oyunun. Görüşürüz arkadaşlar.